Şeytan bizim önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan bu ifadeyle hayatımızın her bir alanında bize yaklaşmaya çalışacak, bizi doğru yoldan uzaklaştırmak için her türlü vesveseyi vermeye çalışacaktır. Demek ki bizler vesveseyle karşı karşıya kalıyoruz ama vesveseyle karşılaşmak demek kötü bir şey değildir. Allah bizi de o noktada o vesvese verildiğinde de sınamaktadır. Bizim samimiyet derecemizi ölçüyor. Ne kadar iyi bir kimlik sahibiyiz, ne kadar işimizi yaparken sağlam, kaliteli bir şekilde yapacağız, Rabbimiz onu ölçüyor bu vesvese sayesinde. Vesvese dahi hikmet vardır. Allah şeytanı bizim aramıza gönderip bizim düşüncemizi bozmaya çalışıyor ve buna müsaade ediyor Allah. Bunda da hikmet var.